Herkese merhaba, ben Pınar. Bugün size denizlerden gelen kırmızı saçlı deniz adamının hikayesini anlatacağım. Deniz adamının karnı çok acıkmış. Denizden çıkmış, kendisine sebze çorbası yapmak istemiş. Çünkü denizin dibinde hiç sebze yokmuş. Tarlalara gitmesi gerekiyormuş. O da başlamış yürümeye. Tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tak. Köşeye gelince durmuş. Sağa bakmış. Hiç kimse yok. Sola bakmış. Kimse yok. Yukarı bakmış. Kimse yok. Aşağı bakmış ve bir lahana görmüş. Almış lahanayı, atmış sepetine ve yürümeye devam etmiş. Tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tak. Sağa bakmış. Kimse yok. Sola bakmış. Kimse yok. Yukarı bakmış. Kimse yok. Aşağı bakmış ve bir havuç bulmuş. Almış havucu, atmış sepetine ve devam etmiş yürümeye. Nasıl yürümüş? Tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tak. Şimdi ne yapmış dersiniz? Sağa bakmış, kimse yok. Sola bakmış, kimse yok. Yukarı bakmış, kimse yok. Aşağı bakmış, leziz mi leziz bir pırasa bulmuş. Almış pırasayı, atmış sepetine ve yürümeye devam etmiş. Tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tak. Sağa bakmış, kimse yok. Sola bakmış, kimse yok. Yukarı bakmış, kimse yok. Sonra şöyle bir durmuş diye bir şey koklamış. Bir şeyin kokusu gelmiş burnuna. Aşağı bakmış ve kekik demiş. Almış kekikleri, atmış sepetine ve sahile geri dönmüş. Sahilde duran tenceresine sepetindeki sebzeleri bir bir atmış. Atmış havucu, atmış lahanayı, atmış pırasayı ve başlamış karıştırmaya, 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 karıştırmaya. Sonra bir tadına bakmış. Çıkarmış cebinden kaşığını. Leziz ama kekik eksik demiş. Birazcık da kekik ekmiş. Tekrar başlamış karıştırmaya. Karıştırmış, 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 karıştırmış. Tekrar çıkarmış kaşığını. Bakmış tadına. Leziz demiş. En sonunda almış çorbasını lıkır lukur, lıkır lukur, lıkır lukur içmiş bitirmiş. Bu arada uykusu da çok gelmiş. Sonra evine, yani denize dönmüş. Böyle çup diye denize gitmiş. Yüzmüş, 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 yüzmüş. Evini bulmuş. Yatağına gitmiş, kafasını koymuş ve uyumuş.